Ben de dün akşam biraz arşivi kurcaladım. İnönü Stadı'ndaki son maçın bileti vardı bende. Beşiktaş Gençler Birliği maçı. Son maçın biletini sakladım, atmayayım falan dedim. Beşiktaş Gençler Birliği maçı. O gün de biber gazı yemiştik. Beşiktaş Gençler Birliği maçın bileti var bende. Hala evde duruyor.
Ben şeyleri de biriktiriyorum. Öyle bir koleksiyonum var. Gittiğim maçların akreditasyon kartlarını.
Akreditasyon kartı. Onlar çok yer kaplıyor ya.
Çok.
Evet, ben de bir ara biriktireyim dedim.
Hem evde hem radyoda çok yer kaplıyor ya. Çok yer kaplıyor abi.
Sonra attım. Ya ben koleksiyon yapamıyorum abi.
<laughs> Sonra attım.
Onu anladım yani. Koleksiyon yapma yok yok.
Hiç var mı koleksiyonun hakikaten?
Hiç yok. Yani şöyle benim annemin anahtarlık koleksiyonu vardı. Bizim evimizi düşün. Yani bir evin bir duvarını kaplayacak kadar büyük bir şey düşünün. Bir tabla diyeyim. Tabla böyle kırmızı kadifeden.
Oo.
O ya da bordo kadifeden. Bordo kadifenin üzerine çakılmış küçük küçük zımbalanmış sarı raptiyeler. Üstüne asılı anahtarlıklar. Öyle bir koleksiyonu vardı annemin. Benim de 65-66 tane küçük arabam vardı. Vardı ya Matchbox'lar.
Çok severim onları. Matchbox denir değil mi? Hastasıyım.
Matchbox'lar vardı. Onları da ben çok uzun süre taşındık ettik filan hepsini de taşıdım ama en son kalktı gitti yani. Yok, yapamıyorum koleksiyon ben.
Sende var mı Mehmet abi koleksiyon?
Hobi de yapamıyorum abi. Zaten el becerisi sıfır.
Hobi?
Ya sıfır el becerisi olduğu için.
Şey böyle puzzle muzzle.
Nefret ederim puzzle'dan zaten de ben. <laughs> İçime hafakanlar basar. Ben böyle çocukların 10 tane şey falan var ya, onu bile yapamıyorum. Daralıyorum yani böyle bulamayınca falan. Millet 1500 tane, 5000 tane, 10.000 tane nasıl yapıyor abi ya? Ya vallahi çok ilginç abi.
Çok acayip olmuş. Sende var mı?
Benim kuzenim mesela 15 bin, 20 bin yapar. Bir de tablo mablo asar. Ama böyle beni o tip şeyler çok rahatsız eder yani.
Bekleyeceksin bitinceye kadar.
Hafakanlar basar beni, böyle şey olurum ben.
Şimdi ben de Aybars Ünalp abinin kulakları çınlasın. Biz onunla aynı binada çalışıyorduk. Aybars abiden özenmiştim. Dilsiz uşaklara Aybars abi şeyleri takardı. Akreditasyon kartlarını.
Akreditasyonları ha.
Ha güzel.
Bayağı Aybars abiden onu özlenerek yapmıştım. Abi bir gün baktım baktım bir şeyin içinde sıkıştır olmuyor şu kadar falan. En sonunda hepsini attım. Bir de mesleki olarak aldığım ödüller vardı. O ödüller çok yer kaplıyordu. Sadece ödüllerin tablolarını saklıyorum. Yani orada atıyorum X kuruluşu, Y kuruluşu diye orada 1996, 2007 falan filan yazıyor diye. Bir tek onu saklıyorum.
Bende de abi hiç bende ne abi saklayabilme olayı yani bu koleksiyonculuk bir şey tabii yani.
Bir de çok yer kaplıyorlar abi.
Tabii.
O huy yani.
O bir şey evet tabii.
Bir renk değil bir huydur bende demiş ya.
O bir huy tabii.
Tanıtımda da söylediği gibi bizim.
Tabii ne güzel
Tanıtımda söylediği gibi.
Bayılıyorum bizim tanıtımlara.
güzel tanıtım yapmışlar.
Evet güzel oluyor tanıtımda.
Ne yapıyorsun Erbatur, iyi misin?
Bende şey var bu arada. Figür koleksiyonu var. Ya
Ne?
Figür?
böyle film karakterleri, bilmem onların bibloları falan.
Ha, biblolar falan.
Onları tabii yerleştirmek çok zor.
Tabii bizde de şey var da yeni evde yapamadık.
Kutuda duruyor daha çok. Basketbolcular falan da var, sporcular.
Yeni evde yapamadık. Magnet.
Magnet de var buzdolabında o. Ama sadece buzdolabına yetecek kadar.
Magnet de bayağı var ama yani.
Evet.
Ben şeyi saklamışım ya.
Yok bizde epey yani.
Sigortalı işçi karnemi saklamışım.
Tezkere belgesi hazır evde.
Onlar duruyor canım bende de.
Onlar da evrak değil mi?
Evrak kaybetmem ben hiç, sıfır. Ama çok benziyoruz biz seninle. <laughs> Evrak hiç kaybetmem ama koleksiyon işi olmuyor yani.
Dün akşam Instagram'a koydum. Üniversiteden okula staj belgesi falan.
Gördüm gördüm.
Tamam mı?
Gördüm gördüm.
Onlar hep duruyor.
Ben de hiç evrak kaybetmem. Hiç hepsini saklarım.
Ben de şeyle vedalaşacağım ama çok yer kaplıyor ya.
Ne olur ne olmaz.
Akreditasyonlar tek tek olan.
Hakikaten sonra çok yer kaplıyor. Bir de senin benden en az 10 kat fazladır ya.
Ama böyle hani çok çok var. Resmi olanları tutacağım. Mesela işte senelik Formula 1 akreditasyonu, Dünya Kupası akreditasyonu, olimpiyat, onlar böyle sabit ya.
Yani çok önemli bir anısı olan varsa olur tabii yani.
Onlar. Peki bu arada kırmızı çizgileri aşkla çiziyoruz. Çizmeye başlıyoruz. Bu güzel 14 Şubat gününde hoş geldiniz abiler.
Böyle yapacaksan tek başına yap programı.
Hoş bulduk.
Ya bir şey çok karşıyım biliyor musun?
Karşı mıyım? Ya ben kategorik olarak reddediyorum yani.
Çok karşıyım.
Kategorik olarak böyle bir şey reddediyorum.
Aşka karşı olma Mehmet abi.
Ya ondan bahsetmiyorum. Bu güne karşı. Ya neymiş ya?
Gömleğimi ceketimi yakasının altına sokacak.
Evet onları böyle şey yap ha, düzgün yap.
Bir düzeltelim şunları.
Oğlum bu yaka biraz büyük de ekmeğin.
Yani yakışıklılığın şu renginin hastasıyım bu ceketin.
Beğeniyor musun? Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Bu babamın da en beğendiği ceket.
Çok beğeniyorum. Babana da saygılar, selamlar.
Babaya selamlar, saygılar.
Mehmet sakal ne iş?
Yakalar büyük.
Ha? <laughs> Öyle işte. Canım kesmek istemiyor. <laughs>
Abi.
Güzel oldu bence.
Canım kesmek, düzeltmem lazım. Bir tur düzeltmem lazım. Şimdi Cuma'da 23 ya.
Bence güzel olmadı. Bence şey oldu.
Ne oldu?
Böyle bir yaşlandırmış ya. Böyle İran şeyi falan gibi olmuşsun.
Öyle öyle. <laughs> Haşimi Rafsanjani gibi.
Haşim Rafsanjani gibi olmuşsun.
<laughs> Yok be abi. Bence havalı olmuş, güzel olmuş ya.
Ya böyle İran heyeti gibi.
Yok şimdi kravat takmayınca İran heyetine dönüyorsun yani.
Hani beyaz ya, çok beyaz ya.
Bakayım şöyle. Bir de şeyi yok.
Bir de boya moya yap bari.
Dengeli siyah beyaz çıkmıyor.
Ama Türkiye'de dengeli adam çok az var ya.
Çok az var değil mi?
Çok az var. Dengeli siyah beyaz yok.
Benim idealim Selçuk Yöntem.
Evet o
Evet.
Selçuk abi gibi.
başarılı.
Selçuk abi gibi olmak lazım.
Tamam biz de boyatıyoruz işte yalandan.
O hakikaten çok başarılı.
Yalanla boyatıyor musun?
Tabii canım hafif yani.
Hadi be.
Tabii tabii.
Sen boyatıyor musun yani? Aa bak.
Boyatıyor musun?
Ben seni doğal sanıyorum.
Sakalları falan boyatıyorum abi.
Ben de doğal zaman. Abi tam bak doğal tam benimki bak hiç sıfır denge yani.
Grey diye bir şey var, onu sürüyorsun. Biraz Haşimi Rafsanjani havası var ama ben sana söyleyeyim.
Peki Sevgililer Günü bugün. Bir şey
Ne güzel.
Ya kutlayanlar
söylemeyecek misin?
Ne söyleyelim ya?
kutlasın yani kutlayacağız.
Söylememiz gerekenlere söylemişizdir.
Zamanında.
Tabii.
Afrin'de çocuklar savaşıyor ülkemiz için, bekamız için, diriliğimiz için boş ver.
Abi o...
Beni ilgilendirmiyor yani.
Aynen. Hiç konuşmaya gel.
İlgilendiren başımızın yeri var da beni ilgilendirmiyor yani. Abi geçen sene de ilgilendirmiyordu. Mesela geçen sene bu akşam ilgilendiriyordu çünkü önemli bir maç vardı.
Zaten
Tarihi maç oynandı bu akşam.
kalplerimiz, ruhlarımız, bütün dualarımız, düşüncelerimiz Afrin'de Mehmetçik'le beraber. Selam, saygı, sevgi buradan.
Allah yardımcılar olsun yeniden.
Allah yardımcıları olsun.
Allah rahmet eylesin şehitlerimize. İlla bir Sevgililer Günü maçı falan diyorsan 14 Temmuz, aman 14 Şubat 2001 Galatasaray Deportivo tüm kapalıyı kapsayan kırmızı zemin üzerine sarı kalp only you. Yani illa bir Sevgililer Günü'yle ilgili bir şey söylemek istiyorsan bu ya. Only you.
Altında mıydın şeyin böyle?
Yok.
Peki.
Ya ben tribüncü bir adamım oğlum. Hiç, yani babamla beraber o devlet memuru olduğu için biz yıllar boyu L kart kapısından bedava olarak içeri girdik. Ve benim en son para vererek gittiğim maç hangisi biliyor musun?
Hangisi?
<laughs> Galatasaray Eintracht Frankfurt maçı.
Kaç senesi?
Hangi tür devlet memurları bedava girebiliyordu?
Babam işte.
Ha, anladım.
<laughs> Tarih veriyorum. 4 Kasım 1993.
Çünkü 4 gün sonra da 4 gün sonra da Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 1-0 yendiği maçın o 4 gün öncesidir.
Uğur, Uğur, Uğur gol. 1-0.
4 Kasım'da ya da 5 Kasım'dır 1993. O 5 gün sonra da
O zaman da hava çok günlük güneşliydi her iki günde de. Demek ki öyle çok falan hani mevsimler değişti falan diyoruz ama bak 93 hatırlıyorum ben her iki maçta günlük güneşlik oynamıştım.
2 günleri günlük güneşlikti. Kasım 93 yani ekrandan da Aykut Hoca'nın attığı gol falan 1-0 biten maç. Dediği de işte Boliç, korner Boliç, Uğur'un attığı gol. En son para verip girdiği maç odur benim. Ondan sonra mesleğe falan girdik zaten.
Mesleğe girdikten sonra ben de hep basın tribünde gittim.
Basın tribününe gittim yani.
Ama hatırladığım hani
Bazen davetli gidiyoruz.
Ben de bilet almayı nasıl bilet alınacak bilmiyorum ya. İnternetten falan alınıyor ya. Ben mesleğe girdiğim zaman itibariyle artık internet o zaman daha iyi.
onu ben de bilmiyorum, evet.
İnternetten bilet alma işi yoktu daha. Hani ya da yeni başlamıştı filan. Ben nasıl yapılıyor bilmiyorum yani.
Ama aşktan bahsediyoruz ya mesela. Üniversitede harçlıkları biriktirip yemek yemeyip, yani herkes bir yerlere giderken işte o zaman Yeni Açık vardı İnönü'de. Yeni Açık'tan böyle bileti alıp akşam 20'deki maça sabah 11 civarı girip, ama o zaman tabii şimdiki arkadaşlar gibi sosyal medya da yok elinde.
Tabii tabii.
İşte bir tane spor gazetesi, bir tane normal gazete. Arada var 9 saat.
Oku oku minder yap. Oku oku minder yap. Tabii gazete satarlardı oku oku minder yap diye.
Arada 9 saat tabii. İnanılmaz.
Ya benim öyle bir tribün halim yok.
Emektar açık diye bağırılırdı. Selam olsun.
Tamam dediğim gibi babamla yıllar boyu L kart kapısından girdik yani. O Ali Sami Yen'de L kart kapısı vardır. Eskiden ama tamamen devlet memurlarına ait bedavacı bir kapıdır yani orası.
L-kart kapısında biz de tam bilmiyoruz yani. Vay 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 vay.
Yıllarca öyle girdik yani. Ondan sonra en son 4 veya 5 Kasım 1993'ten itibaren maça param nasip olmadı.
Yalnız o böyle harçlıkları biriktirip hiçbir şey yapmayıp o kombineni almak var ya. Çok acayip bir his ya. Bak aşk odur. O gerçek aşktır işte. Çünkü onunla yaşarsın böyle. Eve getirirsin, koyarsın böyle, bakarsın falan. Onu ben aldım ya. Kırmızı çizgi etiketine yorumlarınızı bekliyoruz. Madem bugün 14 Şubat, böyle bu oyuna neden aşık oldunuz? Kim yüzünden, kim sayesinde?
Aşık olduğum renklerine Beşiktaş var. Aşık olduğum renklerine Beşiktaş diye bir, yani aşık olma ile ilgili tezahürat o var. Doğru mu?
O var. Başka var mı?
Var mı Galatasaray'da?
Vardır düşün.
Çocukluk aşkımsın.
Aşığım sana doyamıyorum.
Çocukluk aşkımsın sen.
O Beşiktaş. Coşkun abi Galatasaraylı ama o Beşiktaş.
O da mı Beşiktaş? Aşığım sana doyamıyorum. O da mı Beşiktaş?
O Beşiktaş tribününün ürettiği işte.
Ne de güzelsin bakamıyorum.
Seni sevmeyen ölsün vardı tabii Galatasaray'da efsane.
Bu ne büyük aşk, şanlı Beşiktaş öyle gidiyor.
Siyah beyaz bir aşk. Beşiktaş'ta bayağı aşk var ha.
Vay aşk.
Fenerbahçe, bak Fenerbahçe Chelsea maçı vardı İstanbul'da.
Fenerbahçe aşkı var mı? Senin sevginle geldik bu yalancı dünyaya, konuşmayı öğrendik. İlk
İlk sözümüz Karşıyaka.
Sözümüz
sözümüz Kanarya var.
Karşıyaka değil miydi o peki?
O da Perihan ablanın melodisiyle. Perihan abla şarkısının melodisiyle.
Senin sevginle geldik güzel.
Chelsea Fenerbahçe maçı. Nisan 2008. Galiba 1 Nisan olabilir. 30 Mart'ta, 31 Mart'ta olabilir. Bizim Necdet abi kulakları Necdet Şensel'le beraber maçı seyrediyoruz. Ben de gene bir davetli olarak bu sefer basın tribünde değil, maça bilet bulmuşum. Nihat Sırdar vermiş, kulakları çınlasın. Abi bak bunu dinleyen izleyen Fenerbahçelilerin tüyleri diken diken değilse hiçbir şey bilmiyorum. Karşıdaki maraton tribününün en sağ köşesinde harika bir pankart vardı. Toplasan şu kadar bir pankart ama harika da.
Olağanüstü Ezginin Günlüğü şarkısının sözü.
Hangisi?
Lacivert zemin üzerine sarı yazı. Aşk hiç biter mi? Orada duruyordu.
Güzel.
Fenerbahçe Chelsea maçı maraton tribünü en tepede duruyordu. Çok güzel. Benim yani futbol takımlarının aşkıyla ilgili gördüğüm en küçük, en lezzetli figürlerden biridir. Beşiktaş tribünde de defalarca seyrettiğimiz o Aşığım Sana şarkısını zaten döndürüp dururlar yani Beşiktaşlılar biliyorsun.
Aşığım sana doyamıyorum. Çok güzel. Ve böyle eskiden işte İnönü'den bahsediyoruz ya. O yukarılı aşağılı olurdu. Kapalı üstte kapalı alt. İki direk arasından bahsediyorum.
2 milyon 200 bin bandrollü Türkiye rekordur Coşkun abinin o albümü.
İnanılmaz olurdu.
Aşığım Sana Beni Unutma albümü.
Rekor değil mi?
2 milyon 200 bin bandrollü Türkiye rekordur hala o.
Aşığım sana birinci tabii. Anılar ikinci miydi Anılar?
Anılar Aşığım Sana albümünden önceydi. Haberin var mı? Anılar Aşığım Sana. Öyle gider o sıra. Onun öncesinde Gel Gelebilirsen var, Hatıram Olsun var.
Abi sen büyük insansın hakikaten.
Öyle geriye doğru gider onlar yani.
Büyük insansın.
Yalnız şimdi düşündüm. Bu arada dünyanın en çok satan kitabı da İki Şehrin Hikayesi. Onu da bir not düşeyim.
İncil değil mi?
Yok ya romanı.
Kutsal kitaplar hariç.
Kutsal kitabı hariç söylüyorum.
İki Şehrin Hikayesi de İngilizcesini okumuştum. Hakikaten mükemmel kitap.
Müthiş.
İnanılmaz güzel kitap yani.
Hakikaten müthiş. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Tam söyleyemedim. Yani bu oyuna niye aşıksınız? Niye aşık oldunuz? Aşık olma nedeniniz nedir?
14 Şubat günü bir anınız var mı? O da güzel bir hikayedir.
Ya bu oyuna dair bir aşk anınız var mı?
14 Şubat günü.
Onu da anlatabilirsiniz. İlla 14 Şubat olması gerekmiyor.
Tabii tabii.
Sevene her gün 14 Şubat.
Tabii canım.
Sevmeyene kabahat.
Düğün bayramı.
Ya. <laughs> Hayır, bir iki tane yorum okuyayım.
Oku bakalım.
Bak mesela Berke Ay demiş ki bana futbolu sevdiren adam Thierry Henry, Fenerbahçeli yapan Tuncay Şanlı ve Serhat Akın'dır
Güzel.
Yani o demek ki 2000-2001 olduğuna göre 7-93 doğumlu falan yani kardeşim.
demiş.
93-92 doğumlu falan yani.
Tabii tabii.
Tabii. Yani
Thierry Henry.
Serdar abi diyet iyi gidiyor belli ki demiş bu arada. Hakan Savaş.
Diyet iyi gidiyor maşallah. 3,5 kilo verdim.
Bir haftada. Geçen perşembe başladın yeme bizi Serdar.
Vallahi 3,5 kilo verdim.
Perşembe akşam başladın. Bir haftada.
Bir haftadan
Güzel başladı.
Su atıyordur o.
önce.
Valla bu akşam da salata yedi.
Yani su mu bilmiyorum da 3,5 kilo, 3,4 kilo verdim. Yani 3,5 tam olmadı ama 3,4 kilo verdim. Perşembeden bu yana.
Siyah da giyiyorsun tabii.
Ama bu şey
Su mu atıyor işte vücut.
20 kilomuz falan var daha yani. Daha var, daha uzun ince bir yolun çok başındayım.
Diyet sevgisiyle geldik diyorsun.
Siz kimin sayesinde aşık oldunuz?